Vallahi bugün sizleri güzel bir çiçekle karşılamak istemiştim ama çiçek öldü, saksısı kaldı. Sabahul aleyküm bacılarım, nasılsınız? Ben Adnan Zırlayan. Ee, beni unuttuysanız, halbuki ben kendimi unutmuşum. Çünkü bayağıdır YouTube videosu falan yapmıyorum. Ee, en son videom neydi ki ne? Neyse. Annemi gördüm. Annem bana ananas almış. Dedim ki kız bayağı uzun zamandır ananas yememişim. Bir on beş sene oldu herhalde. Fakiriz. Dedim ki bunun tadını sizle birlikte durun. Gelin. <laughs> Bayağı ağır. Dedim ki Sünger Bob'un evini beraber yiyelim. Bu arada Fransızca'da Sünger Bob, Bob l'éponge. Burada birkaç takım beni sevmeyen tüm orospuları öldürmek için birkaç tane bıçağım var. Bu aslında ekmek bıçağı. Valla dedim ki yine de alayım, bayağı uzunmuş. Bir de üstünde baldırcan var, patlıcan var. Neyse ben başlayak mı? Bu da kasap bıçağı. Şimdi başlayacağız. Hadi bakalım. Neyse şimdi ananasımızı alıyoruz. Ananas, ananı sikeyim. Ee, bunu nasıl kesiyorduk bilmiyorum. Bayağı böyle YouTube falan, TikTok falan videosu bakmadım. Herhalde bunun kafasını koparacağım. <laughs> Ee, sonra da yavaş yavaş keseyim kız. Vallahi ben çok şey değilim. Şunun kafasını bir... Ah. Ay! Bayağı... Ah. Bundan güzel kolye falan yapılır. Bunu direkt böyle keseceğim o zaman. Ha? Ee, şöyle keseyim. <laughs> Niye korkuyorum? Böyle böyle keseceğim. Böyle hamburger gibi yapacağım. Böyle uzun falan. Bu neydi Türkçe? Rond. Circle. Türkçesi neydi? Bilmiyorum. Neyse kolyeme bakın. Çok tatlı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben Bismillahirrahmanirrahim dediğim için bu helal kesim mi olacak bilmiyorum. Hemen başlıyorum. Hadi bakalım. Ama o. E bayağı kesiliyor ha. Dur. Kız bunun iyi yanları ne peki? Ne veriyor yani bana şimdi vitamin olarak? Dur bir bakayım. Hemen iPad Pro Max'in üzerinde bakıyoruz. Ananasın faydaları. Ananas hastalıklara savaşan antioksidan, antioksidanlardan içerir ama ananas vücutta ananas vücuttaki iltiha ilti boş verin. En azından bundan sonra amınız güzel falan kokabilir. Neyse devam. Uy! Hmm, maşallah. Birkaç tane keseyim. Ben bunu en son vallahi diyorum on beş sene önce falan yemiştim. Dedim ya ben fakirlikten ölüyorum. Bunu böyle kestik. Bunu bunu kenara atayım. Şimdi ben bir tane böyle keseyim. Bir tadına bakayım. Sonra bakarız. Allah'ıma şükür. Hmm. Şunu böyle burger gibi yapmak istiyorum. Burger. Kız bayağı oldu. Ben bunun tadını falan unuttum. Beraber yiyelim diye çektim kız. Böyle misafirlikte getiriyorlar ya böyle meyveler. Beraber yiyelim dedim. Benim ilk YouTube videom var ya. O zamandan beri hiç mutfağa falan girmedim. Ben yatak karısıyım. Of hadi bacım. I want a good pussy. Ellerimi tabii ki de yıkadım. Oh.
Hmm. Su geldi ağzıma. Neyin suyu? Daha doğrusu kimin suyu?
Tövbe estağfurullah. Ne kadar ibne bir adam.
Neyse amin bak. <gasps> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah Allahü la ilahe Hmm. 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 Aman Allah'ım. Hmm. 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 Allah'ım. Oh my goodness. Oh my gavur. Hmm. Allah'ım. Kız fakirin gözü kör olsun. Acayip güzel. Hmm. Hmm. Enfes. Fransızca'da fes göt demek. Enfes. Enfes götün içi. Acayip iyi. Allah'ıma şükür. Allah'ım sen um, ne diyecektim? Boş ver. Ben bu aralar girl dinner yapıyorum. Yani okulda bir elma yiyorum öğlen. Bunu yarın okula mı getirsem? Ha bir de annem şey bir de annem şey aldı. Neydi onun ismi? Nar. Elmam da var. Güzel bir salata yapayım. Şimdi yapayım mı kız salatayı? Hemen başlıyoruz. Geliyorum. Hmm. Ha neyse. Geliyorum ben narı falan alayım geliyorum, tamam mı? Gerçek mi diyor? Elmadan narımı da aldım. Annem şey dedi bana. Nar suyu çıkmadan dikkat et. Şimdi narımızı keseceğiz. İlk orada bir tabağım var. Tabağın amına koyalım. İçine koyalım, sorry. Ben bu aralar var ya bayağı skinny girl'ım. Böyle girl dinner, girl dinner. Ya. Bayağı böyle dikkat ediyorum ne yediğime. Bayağı böyle skinny olacağım. Ben Victoria's Secret için model olacağım. Bikini falan giyeceğim. Nar nasıl kesiliyordu? Şunu böyle keseceğim. Değil mi? İlk böyle keselim. Herkes Didi Didi diye konuşuyor. Didi var ya o ibne. Aa, bir şey söyleyeceğim size. Herkes şey Beyoncé'yi seviyordu ya, ben sabahtan beri sevmiyordum ben o karıyı var ya, orospunun teki. Nefret ediyorum ben o karıdan. Aa Sky. Ah oh. Aman Allah'ım. Biraz isterseniz size postadan yollayabilirim ama gelesiye kadar e, ben belki ölmüş olurum. Amu. Amu. Hangisi daha güzel? Bu daha şişko. Ben <laughs> kaşıktan vuracağım basically de. Ben bunu daha çok gebertiyorum. O zaman ben elle şunu böyle bir amına koydum. Ay. Vallahi her tarafı su edeceğim şimdi. <coughs> Bunun ismi niye nar bir kere? Nar. Nar. Ne are? Nar. Ne are? A M K. Kız bu kadar yeter. Kime yapıyorum o kadar? Ağzıma sıçayım. Tövbe estağfurullah. Şunu boşuna aldım. İlla ki şov yapacağım.
Ananas. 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 Şu an saat on. Belçika'da saat on. Şu an Türkiye'de saat on bir. Boş boş işlerle uğraş uğraşıyorum. Halbuki belki boş değil. Lütfen abone olun. Ee, çünkü param yok. Belki param olur bu YouTube'dan falan. Ah! Bundan sonra benim pussy'm böyle güzel değilse ne diyeyim? Niye hepsini böyle üçgen yapmadım? Allah belanı vermeye yapmaz. Ben hiç beğenmiyorum böyle her şeyin perfect olmasını istiyorum her zaman. Çesilmeyi, çesilmeyi. Bu nasıl bir et du? Dua mı? Dualar eder insan, huzurla yanar içim. Bu ne o büyük kız, benim ağzımda sokacağım. Ağzımdan zor nefes alıyorum. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Bak bak kaç yaşında? Bir, iki. Komik değilsin. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Bu aralar yeni bir şarkı var. Bu elmalar bio. Bir şarkı vardı. Sevdaliza'dan. Valla ben o kızı ilk Türk zannettim. Dedim ki bu nasıl bir orospu, Türklüğünü reddediyor. Kızı İranlıymış. Siktir git be. Ama şarkıları güzel. Neyse o arada bir şey aldım. Salatamı koymak için kız yetmez. Şöyle. Hmm. Air. Yeah. Lemon. Kardashianlar gibi yapacağım, durun bakın. Kourtney Kardashian ya. Neyse bu kadar yeter değil mi ya? Üf, usandım yeter. Ama ağır ha. Amına koydum her tarafı. Kapanmıyor. Kardashian ne yapıyor, ne yapıyor?
Eating a salad with us and just shaking a salad.
Bayağı ağır. Kız ben şekerden öleceğim yarın. Biraz tuz mu eklesem yoksa bir şey olmaz. Da şekerden ölür müyüm? Hmm. Bakalım nasıl oldu. Boktan gözüküyor. Korkunç gözüküyor. Neyse bir deneyelim. Böyle bir simülasyon yapalım, tamam mı? Hani diyelim siz benim crush'ımsınız. Ben böyle yiyorum, tamam mı? Böyle. Hmm. İster misin? Bokumu ye. Nasıl işiyor? <laughs> Nasıl işiyor? Nasıl gidiyor işlerin? Hmm. Allah belanı versin. Hmm. Kız bir elma bu kadar mı güzel olur ya? Neden? Çünkü ben kestim. Ananas da maşallah helal kesim. Acayip güzel ama şekerden ölmek istemiyorum. Bunu yemeyeceğim, yemek istemiyorum. Kötü geldi bana. Şunu buraya koyayım. Şimdi ben bunu anama keseyim. Hı? Ne dersiniz? Yavaştan ben bu videoyu burada kapatayım, tamam mı? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni supportladığınız için, beni desteklediğiniz için çok sağ olun. Bu videoya lütfen like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü en lüks Türk kanalı benim. TikTok'uma falan Ee, bir bakın Instagram'a. Instagram en önemlisi çünkü orada aktifim, yani aktif olmaya çalışıyorum. Aslında ben pasifim de aktif olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Sizleri öpüyorum. Bir dahakine görüşürüz. Ay.
We know how much you guys love it. Eating a salad with us and just shaking a salad. I think I've made a phenomenon about shaking salads.